10 numaradan herkese merhabalar. Focus programımızın bugünkü konu başlığı Edson Alvarez. Fenerbahçe'nin yeni orta sahasının oyuna katacakları, saha içerisinde diğer arkadaşlarına sağlayacağı katkıları daha evvelki kariyerinde ortaya koyduklarıyla birlikte genel bir Edson Alvarez portresi çizmeye çalışacağız. Burada diğer transferlere kıyasla altını çizilmesi gereken bir husus var ki bu da şimdiye kadar Süper Lig'de hep tamamlanması gereken oyuncuları gördük. Bütün takımlarımız tamamlanması gereken isimlere gittiler. Edson Alvarez ise tam bir tamamlayıcı. Ajax kariyerinde sağ stoper oynadığı da vakidir. İkili merkezin sağ ya da sol tarafında oynadığını da bol miktarda izledik. Meksika milli takımında derinde 6 numara olarak oynayan oyuncu, West Ham United'da Souček'in fiziksel olarak fit olduğu dönemde daha çok arkasını süpürme işleriyle meşguldü. Souček fiziksel olarak düştükçe geriye doğru yaklaşan isim Souček oldu ve Alvarez'i ön alan baskısına eklemlediler. Kısacası bütün kariyer özetini çıkarmamız gerekirse çok yönlü, birbirinden farklı birçok görevi bir arada yapabilecek bir isim. Neye ihtiyaç duyuyorsan orayı doldurabilecek önemli bir dolgu malzemesi ve bunun yanında hava topu gibi ekstraları var. Topla ilişkisi çok sınırlı diyebileceğimiz bir isim değil bence. Basit, garanti ve doğru tercihlerde de oldukça üst düzey isimlerden birisi. Progresif taşıma konusunda bazı eksiklikleri var ama takımınızın taşıyıcı ismi Alvarez olacaksa o sizin stratejinizde bir problem olduğunu gösterir. Özetle oyuncuyu tarif ettikten sonra saha içerisindeki katkılarına gelelim. Meksika milli takımında lider olarak tanıdığımız isimlerin başında geliyor. 4-3-3 formatının derinde oynayan altısı olarak rol alıyor. Fenerbahçe'ye bu rol için transfer edildiğini düşünmüyorum. Hemen videonun sonunda söylemem gereken şeyi başında da söyleyeyim. Edson Alvarez transferi Fenerbahçe'nin bir orta saha daha alacağını gösteren hamlelerden bir tanesi bence. Çünkü Fred, Edson, Szymanski çok yaratıcı bir üçlü olmayacaktır muhtemelen. Oyunun rakip yarı alandaki defansif yükünü çeken isim Alvarez olursa şayet Fenerbahçe'nin 3. bölgede kalıp yerleşmesini kolaylaştıracaktır. Hemen iki forvetli düzenekte Fenerbahçe'yi ön tarafa gönderelim. En-Nesyri ve Duran ikilisi ön tarafta, forvet arkasına alınacak isim varsa X olarak ondan bahsedebiliriz. Kerem, Nene ve Duran üçlüsü olursa bu şekilde yerleşir. Hemen arkalarında onlara destek olan ikinci pres dalgasını başlatacak olan isim Edson Alvarez olursa Fenerbahçe henüz rakip birinci bölgesinden çıkmadan yeniden hücum setini hiç dağıtmadan hücum eder pozisyona gelebilir. Arkasındaki isim de iç koridorları savunacak olan şu andan itibariyle Fred'dir. 3 stoperin iki tanesini de öne doğru yolladığımızı varsayarsak Fenerbahçe Edson Alvarez'le birlikte sahada asimetrik gibi görünen bir dikdörtgende oyunun özellikle proaktif karşılama tarafında çok ciddi avantaj sağlayabilir. Edson Alvarez benim beğendiğim oyunculardan bir tanesidir. Doğru isimle kombinlenirse size sınıf atlatır.
Bence bu önemli bir detay. Çünkü şimdiye kadar doğru ikilileri, doğru üçlüleri hiç bulamadı takımlarımız. Bir oyuncuda olan zafiyeti tamamlayabilmek için başka bir ismi aldılar. Edson ise bu konuda daha komple bir paket diyebiliriz. Alvarez Ajax döneminde sağ stoperde top kullanımıyla da ön plana çıkmış. West Ham United'ın Souček'i derine çektiği pozisyonlarda ön alan baskısıyla da ön plana çıkmış bir isim. Yani kısacası iki ceza sahası arası çizgisinde hangi rolü verirseniz verin üstesinden gelebilen bir isim. Şut bekliyorsanız bu noktada birazcık beklentilerinizi düşürmekte fayda var. Yaratıcı bir oyuncu olmasını bekliyorsanız burada da beklentilerinizi düşürmekte fayda var. Fakat bunun dışında sahanın 70 metrelik alanında oyuncunun yapamayacağı hiçbir şey yok. Bu tabii Fenerbahçe'yi alır, uçurur, sınıf atlatır bağlamında değerlendirilmemeli. Çünkü iyi bir takım iyi dişlilerden oluşur. İyi bir mekanik iyi parçalardan oluşur. Edson Alvarez sizin takımınızın önemli parçalarından bir tanesidir. Fenerbahçe'nin en zayıf halkası olarak nitelendirebileceğimiz bölge Fred'in yanı özellikle. Fred hem defansif hem ofansif sorumluluklarla ekstra boğuştuğundan dolayı yaratıcı anlamda katkı alınamayan isimlerden bir tanesi. Edson'dan bu noktada çok ciddi katkı sağlar Fenerbahçe. Bir ek daha yapmak istiyorum özellikle bu noktaya. Edson Alvarez'i aşana kadar sarf ettiğiniz efor takımın oyun kurulumunda %60'lık bir enerjiyi harcatabilir rakiplerinize. Dolayısıyla Edson tarafından tırnak içinde söylüyorum dövülmüş biçimde hücum eden bir ikinci bölge görebilir Fenerbahçe taraftarı. Fenerbahçe taraftarının seveceği mücadele eden, vazgeçmeyen, hava toplarında etkili, yerden de rakibine geçit vermeyen, kalça ve üst vücut koordinasyonunu doğru kullanan önemli isimlerden bir tanesi. Şimdiye kadar adının gündeme gelmemiş olması enteresandır. Fenerbahçe bu transferi birden yaptığı aksiyonla bitirdi ve ismini de sızdırmadı neredeyse. Hatta sosyal medyaya yansıyan haberlerin geriden gelmiş olduğunu düşünüyorum ben bu noktadan. 2 günde bitmiş bir transfer değildir muhtemelen. Dediğim gibi Fenerbahçe Edson'u aldıktan sonra bir orta saha daha alabilir pozisyonda neden geliyoruz? Çünkü Edson Alvarez 6 numarada kullanılmak için fazla iyi bir isim. 8 numarada yaratıcı kullanmak açısından bakarsak da orayı tam dolduramayacak bir isim. Üçlü kurgulanacak herhangi bir kombinasyonun hemen hemen açıkta kalan bütün rollerini toparlayabilmesi açısından muazzam bir tercih olur. Burada Fenerbahçe'nin şansı olsaydı Fred'den çıkmak iyi bir tercih olabilirdi. Souček profili gibi bir isim Edson Alvarez yanına da 10 numara özellikli bir 8 numarayla Fenerbahçe orta sahası aşılmaz ve geçilmez bir hale evrilebilirdi ama Edson'dan Fred'i biraz daha tolere etmesini bekleyecektir muhtemelen. Çünkü Fred Fenerbahçe'den ayrılmak istemeyen isimlerin başında geliyor. Birazcık oyuncunun iki yarı alanda farklı aksiyonlarından bahsedelim. Ön tarafta bir ön alan baskısı kurguladınız. İki santrforunuz basmaya gitti. Rakip stoperlerle eşleşti. Edson Alvarez çok fazla vakit geçirmeden hemen onların arkasında ikinci pres dalgasını oluşturur.
Ve kanat bek oyuncularını da içe doğru sıkıştırırsanız ön tarafta beşli bir bloğa sahip olursunuz. Fenerbahçe'nin o rakibine sağladığı ön alan baskısında kaptığı topları kısa metrajlı pas isabetlerine bakarsak hemen Duran ve En-Nesyri ile buluşturabilecek kadar çabuk düşünebilen ve uygulayabilen bir isim. Ayağı ve beyni eşdeğer şekilde çalışan isimlerden bir tanesi. Rakip yarı alanda özellikle proaktif karşılama noktasında sizin ihtiyaçlarınızın tamamını giderir. Gelelim Fenerbahçe'nin hücum yediği, karşılamaya çalıştığı diğer senaryo. Üçlü savunma yerleşti. Savunmanın önünde alan işgalcisi olarak Fred var. Neden? Çünkü Edson Alvarez ön alan baskısına katılmıştı. Henüz geri dönmedi. Geriye döndüğü herhangi bir senaryoda Szymanski ile birlikte alanı daraltan Fenerbahçe'nin kendi yarı sahasındaki en proaktif ismi olabilir. Stoperlere bu noktada rahatlık sağlayabilir. Rakip kanat oyuncularını içe doğru kıvırdığı zaman stoperlerin merkezden gelecek tehditlere karşı ekstra tedbir alma zarureti olmadığı için daha konfor alanında savunma yapmalarını sağlayabilir. Yani Edson Alvarez fiziksel olarak temas etmediği takım arkadaşlarına dahi pozisyon alış biçimiyle, işgal ettiği alanla, havadan ve yerden kestiği tehditlerle daha rahat bir konfor alanı, daha güvenli bir yarı alan ortamı sağlayabilir diyebiliriz. West Ham United önemli bir takım. West Ham United'ın oynadığı mantaliteyi belirli oranda Fenerbahçe'ye benzetebiliriz. West Ham da arkadan denkleme dahil olmayan isimleri ön tarafa göndermesiyle tanıdığımız takımlardan bir tanesi. Bu isimler fiziksel fitliği yerindeyken su çekti. Şimdi ise Alvarez. Fenerbahçe'de de bu ihtiyaçları gidereceğini düşünüyorum. Çünkü Oosterwolde'yi dahi Archie Brown'un bindirmeye çalıştığı pozisyonlarda ön tarafa gönderen ve ileride artı bir yaratmaya çalışan bir Mourinho felsefesi var. Bunu doğru işletmek açısından Edson Alvarez bence doğru transferdir. Buraya tek düşeceğimiz şerh, Fenerbahçe şayet yaratıcılık düzeyi sınırlı bir orta sahaya sahip olursa burada Edson Alvarez'den beklentiler artabilir ve oyuncunun skalasında olmayan şeyler oyuncunun üstüne etiket olarak yapışabilir. Burada asıl dikkat edilmesi gereken husus oyunu rakip yarı alana yıkacak bir merkez kurgusu sağlayabilmek. Bu da Fenerbahçe'nin transfer döneminin geride kalan diliminde önemli bir transfer daha yapması gerektiğini gösterir. İsmen söylüyorum. Mesela Hakan Çalhanoğlu, Fred ve Alvarez üçlüsü oyunu rakip yarı alana yıkmak açısından avantaj sağlayacağı gibi geçiş savunmasında da Fenerbahçe'nin elini güçlendirir diyorum. Oyuncunun takım içerisindeki artılarını değerlendirdik. Bireysel bağlamda sağlayabileceği, yani takım açısından aslında çok ön plana çıkmayabilecek ama bireysel performansını etkileyebilecek eksilerinden bahsedelim. Premier Lig'de özellikle kalça bel kuvvetiyle kaptığı toplar büyük ihtimalle burada faul olarak cezalandırılır ve Fenerbahçe vermek istemediği bölgelerden serbest vuruş vermiş gibi görünebilir. Bu bir. İkincisi, oyunu geriden kurmaya çalışırken ilk bulduğunuz adres Edson Alvarez olursa eksen etrafındaki dönüş hızının yeterli olmamasından dolayı Fenerbahçe baskıya maruz kalabilir. Amrabat kadar ağır bir isim olduğundan söz etmek çok mümkün değil fakat hemen alıp dönebilen Szymanski tipi bir oyuncu olmadığını da bilmek gerekir.
Özellikle hava toplarını karşılarken indirdiği bölgelere sizin koşu atıyor olmanız lazım. Bu da önceden çalışılmış setlerle mümkün. Yoksa birden Edson Alvarez'in aslında hücuma sizi kaldırmak için indirdiği toplardan yeniden geçiş yediğinizi görebilirsiniz. Bu noktada oyuncuyu daha geride konumlandırmak, kart riskini de cebinde taşımak anlamına gelebilir. Oyuncunun özellikle Süper Lig'in belirsiz faul standartları içerisinde sıklıkla sorun yaşama ihtimali söz konusu. Ne kadar ceza sahasından uzakta savunmasını sağlarsanız size o kadar avantaj sağlar, fakat ceza sahasına yaklaştıkça rakiplerin tehlikeli bölgelerden serbest vuruş kazanmasını, kart riskini almasını, Edson Alvarez açısından kart riskini almasını önünü açmış olabilirsiniz. Oyuncunun eksilerini minimize etmek için Fenerbahçe'nin çalışılmış hücum karşılama setlerine ihtiyacı var. Edson Alvarez'den maksimum verim almak, eksilerini göz önünde bulundurarak diğer arkadaşlarınla sorumluluklarını paylaştırmaktan geçer. Yoksa iyi mücadele eden, sert, kesici, rakip yarı alanda proaktif fakat karşılama yaparken sürekli size duran top noktasında problem yaratan bir oyuncuya da evrilebilir. Oyuncunun sanıyorum ki bütün artı ve eksilerini değerlendirdik. Fenerbahçe açısından önemli asetlerden bir tanesi, yanındaki oyuncuyu doğru tercih ederseniz bir sonraki sezon size onu sattırıp oradan transfer bütçesi üretmenizi de sağlayabilir. Edson Alvarez iyi bir takımın iyi parçasıdır. Size sınıf atlatması da sağlayacağınız kombine bağlıdır. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tüm sosyal medya hesaplarımızda sizleri bekliyoruz. Yorumlarınızla sonraki programlarınızı yönlendirmekte sizlerin parmak ucunda. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.